Merhaba arkadaşlar, ben Pinky Bubble. Çoktandır sizlere video çekmiyordum. Yani şöyle hani böyle yardımcı olacak işte bazı ayarlar vesaire. Gerçi hoş bakarsanız geçmiş videolarımda sadece işte yayıncı nasıl olur, yayıncı rehberiyle ilgili video var. Şimdi bu sefer de bu aralar herkesin çokça sıkça oynadığı ve malum hani şu an dünyanın durumuyla da alakalı bu biraz. Millet CSGO'ya dönüş yaptı tekrardan. Çünkü niye? LoL kanser. Zaten PUBG zaten onlar da öldü. Ölü gibi bir şey. Hani bu aralar bayağı ben de farkındayım. Hani zaten arkadaş sistemden görüyorum. Çoğu kişi CSGO'ya dönmüş durumda. Şimdi de onun için bir hani yine eski bayağıdır konuşulan bir konu. Ben de şimdi hortlatayım dedim. Video çekeyim dedim. Hemen kısa bir video olacak. İnşallah. Bu kadar çok konuşursam tabii ki olmaz ama hemen geçeceğim. Bugün videomuzda arkadaşlar CSGO'da nasıl maksimum, yani nasıl maksimum FPS alırız onu göstereceğim. Şimdi öncelikle oyun dışı ayarlardan başlayalım. Hemen giriyorum konuya. Laps laps laps. Şimdi öncelikle ekran kartınız nedir bilmiyorum ama benim Nvidia. O yüzden şimdilik Nvidia için olanı göstereceğim. Nvidia ayarlarında şöyle girdiğimizde, ay biraz kasıyor. Şöyle benim özel ayarlarım var ama hani eğer başka programlar için ayarlarınız yoksa özel sizin ayarladığınız, direkt hani performans için şunu seçip şuna basıp direkt, hatta şöyle basayım, performansı seçip uygulaya basabilirsiniz. Ama şimdi benim bazı ayarlarım var özel. Hatta şöyle gidelim. Şurada 3 ayarların yönetilmesinde. Genel değil de program bazlı ayar yaparsanız daha iyi. Çünkü hani her oyun farklı birbirinden ya da ne bileyim günlük kullanımda da sonuçta hani tamamen performansla kullanmak istemeyebilirsiniz. Kalite de istersiniz. O yüzden ben buradan hani gidersiniz CSGO'yu seçersiniz programların açısından. Exe dosyasını bu arada, bu önemli. Ondan sonra burada ayarları ben zaten hani daha önce vakit kaybetmemek için yaptım. Şöyle göstereyim. Olmadı siz buradan hani videoyu durdurup <laughs> alırsınız. Şu şekilde. Buradan ayarları bu şekilde yapıyoruz. Sonra uygulaya basıyoruz. Bakalım buradan başka ne yapabiliriz? G-Sync, mesela G-Sync ayarları. Yani monitörünüz G-Sync destekliyorsa buradan eğer etkinleşmiş bir biçimde değilse monitörünüzün G-Sync ayarını açabilirsiniz. Bakalım başka bir şey yok herhalde burada. Tamam. Şimdi ikinci olarak da şöyle denetim masasına girelim. Ay pardon.
Donanım ve sese giriyoruz. Buradan güç seçeneklerine basıyoruz. Ve burada eğer seçili değilse yüksek performansı seçebilirsiniz. Şöyle hani ben tamamen bilgisayarımı yüksek performansı kullanmak istemiyorum. Hani şöyle böyle derseniz hani normal bunu seçersiniz. Oyuna girmeden önce buradan açıp hani buna basarsınız tekrar ama bence burada kalmasına bir yani sıkıntı görmüyorum. Benim hep bu şekilde. Buna basarak yüksek performansı alabilirsiniz. Sonra bakalım bilgisayarda başka ne yapabiliriz? Şuradan çalıştır'a basıyoruz arkadaşlar. Ben tabii önceden yazdığım için burada duruyor. Prefetch yazarak Enter'a basıyoruz. Burada bazı şeyler, dosyalar birikiyor. Hani bunları şöyle hepsini seçerek Shift Delete yaparak silebilirsiniz. Şunu da atla dersiniz. Burası da temizlenmiş oluyor. Yani burası hep genelde doluyor zaten. Hani her oyuna girişinizde vesaire. Yani bir şey yapışınızda. Ama genelde yani burayı temizlerseniz iyi olabilir sizin için. Sonra bir takım şeyde ayarlarımız var. CSGO'nun tabii ki klasik başlatma seçeneklerinde. Buradan ben önceden yazdım. Bunu aynı şekilde videonun altına da koyarım size. Hani direkt copy paste yaparsınız. <coughs> Öncelikle zaten bunları çoğunuz biliyorsunuzdur muhtemelen. Bu Novid direkt bu hani giriş ekranına atlıyor. Direkt CSGO'yu açıyor. Bu freq dediğimizde monitörünüzün hertzine göre, hani monitörünüz kaç hertzse onu yazacaksınız. Ben monitörümü 240 Hz olarak, yani yeni hatta değiştirdim. 240 Hz olduğu için 240 yazdım. Hani monitörümün hertzini nasıl öğrenirim bilmiyorum diyorsanız da şuradan görüntü ayarları deyin sağ tıklayıp masa üstüne. Daha sonra şurada bir yerde gelişmiş görüntü ayarları olacak. Buradan da hani tabii kaç ekranınız var bilmiyorum. Direkt ana bilgisayar oyun oynayacağınız ekranınıza gelip buradan özelliklere basıyorsunuz. Sonra şurada monitör, hatta şuradan da bakabilirsiniz. Şurada bağdaştırıcı kısmında, sekmesinde tüm modları listele var. Buradan hangi ekran boyutunda, hangi çözünürlükte kaç hertz alabileceğinizi bu listeden bakabilirsiniz. Siz de ona göre seçebilirsiniz. Mesela hani oyun oynayacağımız için bizim amacımız hani oyunda FPS'imizin, hertzimizin önemli olduğu için benim burada bu 240 Hz seçili direkt zaten. Bazen de monitör mesela yeni aldıysanız çoğu arkadaş, hatta ben de unutuyorum genelde. Bu mesela hani daha düşükte kalabiliyor. Mesela burada atıyorum ya da işte bana göre burada, yani tam olarak default'una geliyor hatırlamıyorum ama monitörden monitöre değişiyor. Buna direkt alabileceğiniz en yüksek hertz'e monitörünüzün desteklediğine zaten o çıkıyor. En son alırsınız, uygula dersiniz, tamam dersiniz. Bu şekilde bunu da ayarlayabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi ben dediğim gibi 240 olduğu için 240. Sonra bir de threads diye bir şey var. Burada çekirdek. Yani şöyle göstereyim onu da hatta. Şuradan girelim görev yöneticisine.
Daha sonra performans sekmesinden şimdi işlemcimizin kaç çekirdek sahibi <laughs> oldu. Türkçem gidince ben. Neyse. <clears throat> Kaç çekirdeğe sahipse bunu buradan görebiliyoruz. Bir de tabii sanal, mantıksal olan şeyler var. Toplam 8 çekirdek oluyor. Biz bunu oyuna girmeden önce buradan 8'e alırsak hani bir bakıma gücü dağıtmış oluruz. O yüzden bunu 8 olarak girebilirsiniz. Ünlem high yazarak da bilgisayarın özelliklerini, hani işlem önceliğini CSGO'ya vermesini sağlıyoruz. Bu da klasik yine bildiğimiz kodlardan aslında. Hani yine bundan da bahsedeyim. Bu da şey hani CSGO'nun genel bir problemi var. Yani alt tab'a alınca zaten biliyorsunuz hayvan gibi bekletiyor. Bu da hani onu kısaltmak için direkt alt tab'a alınca sizi masa üstüne çeviriyor, gönderiyor. Force Load'da şey, bu ne yapıyordu? <laughs> Force Load'da oyunlara girerken direkt haritayı yüklüyor. Yani yanlışım varsa tabii <laughs> düzeltin. Ona öyle hatırlıyorum. O şekilde. Zaten çok da FPS'e bilgisi yok. Onun dışında şimdi oyun bir de Windows 10'da oyun modu diye bir seçeneğimiz var. Oyun modu ayarları. Buradan oyun modunuz açık değilse oyun modunu açarak yine daha yüksek performansa sahip olabilirsiniz. Windows'un bir özelliği bu yine. Sonra hemen bir CSGO içi ayarlara bir bakalım. Bir saniye. Buradan tabii klasik ayarlar, görüntü ayarları. Görüntü modunu bilgisayar monitörü genelde zaten hepinizde öyledir. Ama hani monitörünüz gerçekten çok kötüyse hani böyle göremiyorsunuz bir şey oyunda. Hani bunu televizyon yaparak birazcık parlaklığı arttırabilirsiniz. Hani bu karanlık yerleri falan daha hani net, daha rahat görmenizi sağlar. Görüntü oranı çözünürlük zaten CSGO'da bayağı tartışılan, konuşulan konulardan. Bu genelde hani kullanıcıdan kullanıcıya, monitörden monitöre hani değişebilen bir şey. Ama ben size genel olarak hani rahat ya da ne bileyim şu an zaten profesyonel oyuncular 4.3'te oynuyor. Çoğunuz duymuşsunuzdur. Ama yine de en stabil olanı 1024'e 768. Hani en böyle ne bileyim rahat hani ne derler basic olanı. FPS konusunda yüksek performans almak istiyorsanız hani monitörünüze göre tabii ki değişir ama ben bu şekilde rahat ediyorum. Hani 4.3 1280 1024. Onun dışında şu gelişmiş görüntü ayarlarında da yine kullanabileceğiniz ayarlar şu şekilde. Hani yine buradan ben biraz durayım burada. Genelde düşük. Şu shader detayı var. Bu aslında şeyle alakalı. Hani bu silahlarınızın skinleriyle alakalı. Hani eğer çok yüksek kalitede görmek isterseniz yüksekte kalsın ama isterseniz kapatabilirsiniz. Yani hani kapatsanız belki de daha iyi olur. Bakalım başka.
Bunlar da bu şekilde olacak. Keskin yumuşatma yok. Yine ben en basic, hani en alt şeyleri seçmeye çalışıyorum. Tabii FPS olduğu için amacımız. Doku filtreleme modu da iki doğrusal süzme. Diğerleri zaten full devre dışı olacak. Bakalım başka bir ayar aklıma gelmiyor. Bu kadar arkadaşlar. Eğer bir sorununuz, probleminiz olursa ya da hani şöyle şöyle bir, evet çok güzel. <laughs> Yani ben oyunda değilken böyle lobime nasıl katılıyorlar? Ünlü oldun. El salla. <laughs> Hay YouTube. <laughs> Evet. Sana da buradan selamlar. Artık videoyu izlerken şey yaparsın. <laughs> Evet arkadaşlar. Yalnız herhalde heyecan yaptı. <laughs> Tamam, hay dedi. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Olabilmişimdir size. Dediğim gibi sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Ben tüm yorumlara zaten cevap veriyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Tabii ki klasik olarak videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.